Hallo. <laughs> Ya evet, Dünya Kazan Biz Kepçe yeni bir video başlıyor. Yine şimdi trenden indim. Yine farklı bir şehre geldik. Burası da Bremerhaven olarak geçen bir şehir. Şimdi hızlı adımlarla şehir merkezine gidiyorum. Bir de burasını gezelim böyle geç olmadan. Yollar boş. Hah, geçebiliriz, hemen durdu. Danke, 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 danke. <laughs> Bu Almanları seviyorum çünkü hemen duruyorlar. Evet, şimdi karşımızda şehir merkezi var. Evet, bu Almanlara ben hayranım. Bakın şu gelen teyze 70'in üzerinde çok rahat bir şekilde ve bisiklet sürüyor. O belki 80 de var bence o. <laughs> Evet, burasının şehir merkezi tren garına biraz uzak. Bir 14 dakika falan, şu bir kilometre falan yürüyüş yapmanız lazım. Şimdi şurada bir tane köprü yapmışlar. Köprüyü geçtikten sonra başlayacak. Evet, burası da Almanya'nın en önemli liman kentlerinden biri. Bremerhaven. Bremen'le karıştırmayın. Burası farklı bir şehir. Biraz sonra kuruluşunu ben size anlatacağım. Ya burası da böyle gelir seviyesi yüksek güzel şehirlerden bir tanesi. Şu altımızdaki büyük bir ihtimalle Weser Irmağı olsa gerek. Evet, şu alanda yüksek okul var Bremerhaven'ın. Şu ileride bir gemi şeklinde bir otel yapmışlar. Bir de kubbeli bir şey var orası ama liman galiba orası. Of, sahil kenarı olduğu için burası efil efil şu anda esiyor. Çok güzel ya. Vallahi bu görüntü güzel gözüküyor. <laughs> Biraz yaklaşalım bakalım neymiş o ya.
Evet, burası Bremerhaven'ın limanı. Peki Bremerhaven nedir? Anlatayım, bilgi vereyim. Bremerhaven yine Bremen eyaletinde bir şehir. Nüfusu 120 bin civarında. Normalde binli yıllarda bu bölgelerde zaten bir yerleşim var. Ama daha çok tek tük ve küçük köy tarzında. Sanayi devrimiyle beraber işte 18. yüzyılda özellikle Bremen gelişmeye başlıyor. Gemi ticaretinde işte ürettiği malları Weser Irmağı'yla Kuzey Denizi'nden dünyaya satmaya başlıyor. Fakat büyük gemiler Weser Irmağı dar olduğu için Bremen limanına kadar giremiyor. Bundan dolayı düşünüyorlar biz ne yapabiliriz diye. En sonunda bu bölgeye, yani Weser Irmağı'nın Kuzey Denize döküldüğü noktaya bir liman yapıyorlar. Bremerhaven'ı yapıyorlar. Ve gelen gemiler Bremerhaven'a yerleşiyor. Demir atıyor. Oradaki ürünleri oraya indiriyor ve daha sonra ufak teknelerle bu yükleri Bremen'e taşıyorlar ve Bremen'den de Almanya'nın değişik bölgelerine taşıyorlar. Oh. Fakat zamanla da Bremerhaven yerleşik hayata geçmeye başlıyor, büyümeye başlıyor ve bir şehre dönüşüyor ve günümüzde 120 bine yakın bir nüfusun olduğu bir bölge burası. Hemen karşımda bakın bir denizaltı müzesi var. O karşıdaki güzel binalar var. Yani resmen bir kapital şehri aslında. Evet, denizaltını müze yapmışlar. Teknik müzesiymiş burası. Kocaman denizaltıya. Bunun bir küçüğünü ben yaşadığım kente girmişim. Daha büyük kasabasında. Ne kadar büyükmüş bu ya. Ve bunların içleri çok çok daracık. Yani o dar alanlarda insanlar hem yatıyorlar hem ihtiyaçlarını karşılıyorlar hem de savaşıyorlar. Ama bu gerçekten de kocaman bir şey. İnanılmaz. Şu karşıdaki liman galiba. O da otel büyük bir ihtimalle. Çok güzel bir görüntüsü var ya.
Hemen bu limana zaten yine yolcu gemileri mevcut. İleride Luna Park kurmuşlar çocuklar için. Ha, deniz de şu arka tarafta. Hem denize bakalım. Deniz de yakın buraya. Ha, burasının özelliği de evet, daha önceden Cuxhaven için bahsetmiştim ya. Buraların eğimi rakımı çok düşük. Burası da 2 metre denizden yüksek diye. Ve Weser Irmağı'nın olduğu bölge burası. Kuzey Denizi'ne açılan nokta, tam böyle sınır. Ve burada da 2050'ye kadar bu kentin sular altında kalması bekleniyor. Ki zaten bu iki kente gelmemin özelliği bu. Yani bundan 25 yıl sonra buralarda böyle kentler kalmayacak. Çünkü ısı arttıkça, dünyanın sıcaklığı arttıkça buraları daha fazla su altına gömüleceği düşünülüyor. O Bremen dahil olmak üzere düşünün bir kere. Bremen, Oldenburg, Hannover, Hamburg, Kiel bölgesindeki kuzey tarafları. Orada çok güzel aslında sahiller mevcut. Turizm için çok çok önemli, değerli yerler oraları. Fakat ne yazık ki sular altında kalacak hep. Oo, oo, çok güzel. Harika. Ne kadar güzel bir yer ya. Evet, bu deniz yükselecek. Dünyanın sonu, çok yazık. Evet, şehrin görüntüsü bu şekilde. Bakın her yer böyle su, limanlarla kurulmuş vaziyette. Şuraya bir bakın. Büyük bir liman burası. Ve denizden yüksekliği sadece 2 metre. Evet, dünyayı çok hor kullandık. Ve ne yazık ki artık gittikçe böyle insan neslinin ömrü azalmaya başlıyor. Yani öyle bilimsel makaleler okuyorsanız buzulların erimesiyle ilgili dünya için yazılan çizilen senaryolar hiç iyi değil. Evet, şu sağ taraf alışveriş merkezi. Şu karşı tarafta büyük ihtimalle otele benziyor. Hem sıcaklıklar artacak hem de buzullar eriyecek. Geçen gün büyük bir kütle koptu biliyorsunuz. Kanada'nın önüne kadar geldi o buz kütlesi. Ya bu gerçekten de çok tedirgin edici ama hala takip ettiğim kadarıyla böyle hiçbir ülke adam akıllı bir tedbir almıyor.
Küresel ısınmaya ve yaşayabileceği felaketlere nazaran örneğin Almanya burası. Almanya pek çok yeri su altında kalacak. Fakat önlem alınmıyor. Veya buraları gözden çıkartıldı, bilemiyorum. Büyük bir maddi hasar oluşabilir. Evet, şehrin en önemli binası bu. Kilise. Sahil kasabası olduğu belli. Çok sıcak ya. Bir hava kapatıyor, bir açıyor, bir açıyor, bir kapatıyor. Böyle gölgelere kaçsam iyi olacak. Ve genelde her yer bu şekilde alışveriş merkezi burada. Şurada Antalya kuyumcusu bile varmış. Şu an kapalı. Büyük ihtimal tatile gitti Türkiye'ye. Sağlı sollu alışveriş merkezleri. Şurada yine bir Arap restoranı mı var? Ha, burası tabii bahsettiğimi bilmiyorum da çok fazla balıkçılığın olduğu bir yer burası. Tersaneciliğin olduğu bir yer. <clears throat> Bu nedenle böyle balık fabrikaları, konserve fabrikaları çok yoğun burada. Eğer böyle balıkçılığı seviyorsanız buraya gelip balık fabrikasında çalışabilirsiniz.